Soldan mı gidelim abi?
Evet.
Şunun kokusu geldi ya.
Aha gördü yıkıkları.
Aa, wow.
Devasa yıkıklar var.
Ben de çekeyim bakalım.
altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden
Ver baba, ben de seninkini çek.
Dur ben ayar yapayım.
sonra Elbistan.
Heh.
Aha bak, burada Arçelik Beko arabası.
Başlat. Bas düğmeye başlasın.
Başlattı.
Merhaba arkadaşlar. on dokuz Şubat iki bin yirmi üç Pazar bugün. Elbistan'a geldik. Elbistan'da acil yıkılacak olan bir evden eşyalarımızı almaya çalışacağız. Bizim biraderin evi. Durum böyle. Şu anda çarşının girişindeyiz. Ev enkazlarını görüyorsunuz. Allah yardımcımız olsun. Şu binanın içlerinde yaşam var mı yok mu hiçbir bilgimiz yok. Hiçbir şey bilmiyoruz. Görüyorsunuz çarşıya doğru. Çarşının içi burası, tam çarşı merkezi.
Malatya Caddesi.
Şuraya yakınlaştır. Tamam. Tamam. Hadi bakalım biraz daha. Evet. Sağdaki yıkıntıyı görüyorsunuz. Allah'ın beterinden saklasın. Enkaz altındaki sağ olan kardeşlerimizi bir an önce sağlıklı bir şekilde kurtulmasını sağlasın.
Geç baba.
Şu anda Elbistan'ın tam merkezinde ilerliyoruz. Çok zor bir durum. Allah yardımcımız olsun. Çok şükür bizim evimiz sağlam. Az hasar vermişler. Ufak tefek çatlakları vardı. Görüyorsunuz burası bir iş anıydı. Örnek iş anı.
Örnek işhane.
Şu anda orada da hiçbir şey yok. Hayat belirtisi de yok. Çok da büyük bir binaydı bu örnek iş anı. Evet, şurası vergi dairesi, mal müdürlüğü.
Gördüğünüz gibi bu büyük bir binaydı. Baştan sona komplesi uçmuş. Vergi dairesinde. Tabii en altta iş yerleri vardı. Ora gitmiş. Ora dört katlıydı. Üç katlıydı. Şu üst katı. Evet, burada depremzedelere yemek veriyorlar. Biz de yüklemeyi yaptıktan sonra biz de gelip burada yemek yiyeceğiz.
Aha şu sağda da yıkılmış.
Görüyorsunuz sol taraftaki bina yine gitmiş. Sağ tarafta büyük bir yine iş merkezi vardı. Oraya gitmiş. Artık harfiyatları kaldırmaya başlamışlar. Allah yardımcımız olsun. Çok zor anlar. Yan tarafında yine bir büyük bina vardı. Orası gitmiş. Bu cadde komple gitmiş. Sol taraftaki gitmiş. Görüyorsunuz. Ee, buradan biz nereden gideceğiz?
Soldan git lan soldan.
Şu ileriden yol yok. İleri komple uçmuş zaten. Yol kalmamış. Buradan gidemedik. Şimdi başka bir yerden gideceğiz. Gitmeye çalışacağız. Yol bulabilirsek. Evet, sol taraftaki yine iş merkezi gitmiş. Bu binalar demek ki topraktan yapılmış anladığım kadarıyla. Böyle bir anda burada yığınla döner mi bir bina? Görüyorsunuz buralarda büyük binalar vardı yani. Hiçbir şey kalmamış. Artık harfiyatları toplamaya başlamışlar. Evet, burası yıkılmamış. İlerideki bina da yıkılmış. Evet, orası da istikbaldi. Bir bölümü yıkılmış, bir bölümü ayakta oranın sanki. Öf, öbür taraflar komple yıkılmış zaten. Şu taraftan gördüğümüz zaman oralarda yol da yok, gidilecek yer de yok, ev de yok. Hepsi yıkılmış. Allah yardımcımız olsun. Burayı gelip bir görmek gerekir. Aciziyetimizi iyice anlamamız gerekir. Hayır ve şer Allah'tan gelmiştir. Görüyorsunuz burada büyük büyük binalar vardı, evler vardı. Hiçbiri yok, hepsi böyle. Aralarında yol da kalmamış zaten.
Düz çık biraz.
Dümdüz git dümdüz.
Dümdüz gidersek şey yapamak, şuradan gidelim. Ev burada çünkü yakında. O tarafta da iyi, buradakiler biraz sağlam gibi gözüküyor ama binalar. Aynen biraz sağlam.
Evet, buradaki binalar sağlam gibi. Burada konteynerları bırakmışlar. Konteynerlarda kalıyor insanlar. Yine yemek veriyorlar, çorba veriyorlar, çay veriyorlar. Buralar aynı şekilde devam ediyor. Çarşı içi zaten komple uçmuş. Hiçbir şey kalmamış çarşı içinde. Evet, burada çadırlar kurulmuş. Çadırlarda da depremzedeler yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Gücü yeten elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada gitmiş. Hiçbir şey kalmamış. Sıfır. Şimdi bizim gideceğimiz yere yol bulabilirsek gideceğiz. Yol bulamazsak gezmeye devam edeceğiz. Şura inşaat halindeyken uçmuş zaten. Evet, şimdi bizim daha önceki, evet, şuradaki harfiyatları kaldırmışlar. Burada da evler vardı.
Burada büyük binalar vardı, hep kalkmış.
Oralar bitmiş. Evet, daha önceden biz şu evde oturmuştuk. Bu ev de gitmiş. Altına çökmüş. Bu adamlar içinden eşyalarını bile alamazlar. Çünkü her an yıkılma tehlikesi var. Şuradaki evlerin hepsi de gitmiş. Bunlar toprak evi. Şurada büyük bir bina vardı sağ tarafımızda. O yok şimdi. Sol tarafta yine afat çadırı, aşevi kurulmuş. Orada evet, hiçbir şey kalmamış kısacası. Depremin boyutu televizyondaki gördüğümüz gibi değil. Aslında çok daha fazla. Biz televizyonda sadece bir tane evi görüyoruz. Benim burada gördüğüm evlerin tamamı yıkılmış. Görüyorsunuz çarşıya doğru şurası. Burada da hiç ev kalmamış. Bu tarafta kalmamış. Şurada zaten hafriyatını kaldırmışlar. Çok daha büyük bir bina vardı.
Büyük devasa burada.
Burası Bu görüntüleri arada bir izleyip bir kez daha özellikle ev yaptığımız ya da inşaatlarda çalışırken yaptığımız işin ne kadar sağlam olması gerektiğini bir kez daha gözler önüne seriyoruz. Evet, burada da binalar vardı. Hafriyatlar kaldırılmış. Bina kalmamış. Şunlar binalar halen duruyor. Gördüğünüz gibi Umarım orada sıkıntı yok. Eşyalarımızı alabiliriz. Arkadaki büyük binayı görüyorsunuz. Arka doğru Evet. Gördüğünüz gibi tüm binalar yerle bir olmuş. Bunların içerisinde insanlar da vardı. E, fakat ilk deprem esnasında şey olmamıştı bu binalar. Bu kadar büyük. Hepsi birden yıkılmamıştı birinci depremde. İkinci Elbistan Pazarcık depreminde bunlar ayaktaydı. İkinci Elbistan depreminde bu binalar böyle yıkıldı. Elbistan diye geldi. Evet. Eşyalar alacağımız bina ayakta duruyor.
Evet.
Bir sıkıntı umarım olmaz. Buradaki kolon gitmiş, bozulmuş, kazanmış. Olmuş. Evet. Şöylece geleceğiz. Biz yavaş yavaş eşyalarımızı alacağız. Bugünlük bu kadar. Buraya doğru da evlerin hepsi yıkılmış zaten. Şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz.
Milletimize büyük geçmiş olsun. Allah'ım de daha beterinden saklasın. Yardım edenlerden Allah razı olsun. on dokuz Şubat iki bin yirmi üç Elbistan.
Mehmet şurada.